Evet arkadaşlar, yeni bir teknik geliştirdim, onu paylaşmak istedim. Muhtemelen 3 çeşit video olacak burada yine, ancak o kadar zamanımız var. Bir tanesi dörtlü dil, o yeni konsept yani. Evet. Almanca, Felemenkçe şeklinde başlayabilir bu. En son bunu yükleyeceğiz muhtemelen. Sonra İsveççe, Norveççe, Norveççe, İsveççe, Almanca, Felemenkçe, Norveççe, İsveççe dörtlü video. Bu dört dil biraz daha bildiğiniz diller. Hani <clears throat> kaynak problemi yaşamadığımız ve çok iyi, hızlı öğrendiğimiz diller, hepimiz için söylüyorum. Şimdi ya bu tam olarak yani yöntem kelimesiyle mi uyuşuyor bilmiyorum ama bir teknik geliştirdim. Şimdi o da şöyle, yani aslında üşenmeden gidip biraz Çince ile Japonca ile cebelleşin öylesine, yani eğlence olsun diye. O zaman anlayacaksınız ki o Çince'deki, Japonca'daki disiplinin %1'i yok yani bu dillerde, <laughs> anladınız mı? Ya bu diller gerçekten çerez o dillere kıyasla. Yani işte daha zorla karşılaştırmadan ne kadar kolay olduğunu anlayamazsınız arkadaşlar. Bu diller o kadar çerez ki onlara kıyasla. Yani onlar 8 ay, minimum 8 ay süren diller. Bir yılı bile geçebilen diller ama bunlar şu an konuştuğumuz diller 8 hafta sürmemesi gereken diller. Yani köpek de geldi, gel. Gel, havlama ya. Havlama. Halı da ıslak. Ben anlamadım ya bu köpeği. Bazen havlıyor, bazen havlamıyor. Neyse. İşte sonra evet arkadaşlar, biraz tesadüf oldu köpekle aynı anda buraya gelmemiz. Her tarafta ıslak ama. Şimdi evet ya, ben de 7 basamaklı sayılarla uğraşıyorum da açıkçası. Şimdi sadece Sophie Germain ve süper asal sayılar 7 basamaklı listesini bulabilirsiniz internette. Diğerleri 7 basamağa kadar gitmiyor. Ama mesela Emir bulmak istiyorsanız, neyse bu matematiğe giriyor biraz. Pardon. Tekrar dil konusuna geri dönelim. Hızlıca bugün bulduğum gazetelerin özetini geçeyim arkadaşlar. Telegraph, bir de bu Het Laatste New denilen şey işte, The Latest News İngilizce. Evet, Belçika gazetesi.
H H L Helene Helen gibi yani hln.be. Burada bildiğiniz zaten Reise Almanca çok benziyor. Z ile yazılıyor. Reis, Reis diye yazılıyor. Reis yani tatil kelimesi aynı demek istiyorum Hollandaca'da. İşte Die Welt'ten hep bahsetmiştik zaten. Harika gazete. Ben günlük okuyorum Die Welt'i. Ondan sonra İsveç'te Dagens Nyheter diye bir şey var. DN.se. O da belki Die Welt'ten sonra en çok beğendiğim gazete arkadaşlar. Orada da Resor, İsveççesi Resor tatilin tatil bölümü çok iyi. İşte Norveç gazetesini de söylemiştim birkaç gün önce. Ama bulmanız kolay. Norwegian Press diye yazın çıkar arkadaşlar. Ondan sonra ya bu Sophie's Verden, Sophie'nin dünyası işte Sophie's World Norveççe aslında yazılmış ve harika bir kitap gerçekten. O yüzden Norveççe konuşanlara müjde verebiliriz. Zaten Norveççe öğrenme sitelerinde o kitap öneriliyor yani öğrenmek için, Norveççe öğrenmek isteyenler için. Onlar da muhtemelen İngilizce bilmenizi varsayıyorlar. İşte özetle bir tane Cermen dili biliyorsanız diğerlerini öğreniyorsunuz. Çorap söküğü muhabbeti oradan geliyor. Hızlıca öğreniyorsunuz. Yani bugün çok yorgunum ama normal zamanlarda Sophie'nin Dünyası'nı okumayı düşünüyorum arkadaşlar. O kitap bitebilir yani yakın zamanda. Çok sardı. Ben kitaba çok sardım yani. Bayağı beğendim. Biraz PDF okumak kötü de gözümüze bir sürü radyasyon geliyor ama o kitabın aslında kopyası var bir yerlerde de üşendim gitmiyor oralara, neyse. Sanırım bu dört için bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir tane de yeni dil bir videosunda yarısı 8 dakikanın yarısı bu konuyla alakalı olacak bu dört dille. O yüzden onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yani aslında sayfa biraz da o yeni bir dil videoları sayesinde gidiyor. Ya Almanca videolar son zamanlarda çıkış yaptı aslında. Bilmiyorum, şu an sanki daha hızlı gibi Almanca videolar. Ama yine de yani en büyük başarıyı yeni dil videolarıyla elde ettik arkadaşlar. O yüzden teşekkürler, iyi akşamlar, bye.